Pekala. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bu bölümde ne yapacağız? Hemen bakalım bu bölümde ne yapacağımıza.
Sevinci.
Dur, dur, dur. En son saçlarını mahvetmiştik. Evet, bad hair'dir. Şu anda güneş kremine ne yapacağız?
Yapıştırı koy.
Yapıştırıcı koyacağız güneş kremine. Böylelikle ne olacak? Hayır, güneş kremine yapıştırıcı olur mu?
Buna keseceğiz testereyle.
Bakalım neymiş? Güneş koltuğunu, güneşlenme koltuğu, şezlong mu? Ha, şezlongunu ne yapacağız?
Kesiyoruz. Keseceğiz.
Keseceğiz. Bak.
Evet.
Diyor ki ben oturayım, içecekli otura git.
Kendi kendine şu anda şarkı söylüyor.
Sabah sporu.
Oo, sabah sporu da yapıyormuş. Çok güzel.
Isınıyor, ısınıyor, ısınıyor. Isınıyor.
Evet.
Bak buraya.
Evet.
Bunu alamayız. Git reklam.
Dur. Haydi bakalım başlıyoruz.
Enerjimiz bu.
Bize ne lazım? Find a wood saw. Yani diyor ki bir odun testeresi bul diyor.
Testere.
Odun testeresi. Testere nerede vardı?
İngilizce
Küçük evde. Küçük evde var.
Küçük evde vardı değil mi bir tane?
He.
Hadi gidiyoruz.
Hem de altın.
Evet. Bir şey söyleyecekseniz kameraya söyleyin. Bak kamera orada. Mehmet Ali.
GoPro burada.
Arkadaşlarla konuşacaksanız şuradaki kamerayla konuşun, tamam mı? Bak burada. Evet, bakalım nerede testere?
Buradayım.
Şurada, şurada, şurada. Hemen zıplayalım.
Arkadaşlar onun dinlenecek sandalyesi var ya, onu keseceğiz, o düşecek.
Evet. Hı hı.
Siz de biliyorsunuz zaten.
Dur şu diğer gitmiş uyumuş, bak içeride uyumuş, gördünüz mü?
Bir oturarak nasıl uyulur? Ben uyusam bile öleceğim ya.
Bilmiyorum, bazı insanlar öyle uyuyabilir değil mi?
Ya soğuk ki nasıl battaniyesiz uyudu?
Au! Oo! Hayır, görme bize. Dur bu tarafa geliyor.
Güzel güzel sen o tarafa git.
Bizi görmesen.
Arı kovanı hala var mı bakalım? Arı kovanı.
Arı kovanı. Göremiyorum.
Onun kovanı nerede?
Dur yavaş yavaş gidelim, bizi görmesin.
Eskiden burada kokarca kokusu geldi.
Aha.
He.
Kokarca kokusu nereden geldi? Sanırım bu ikincisine oturmuştu değil mi?
Evet.
Buna. Kes.
Evet, hemen keselim.
Kaç!
Şu bir kesilsin ha.
Kesildi. Kaç!
Kaç kaç oturacak.
Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu?
Geliyor geliyor geliyor.
Dur ben şurada saklanacağım.
Oraya gidemezsin, gidebilir.
Gidebilirim, gidebilirim.
Yukarı git yukarı. Yukarı git, seni yakalamaz.
Dur oturayım şöyle.
Oturmuyorsun.
Hani nerede?
Eğiliyor. Geliyor geliyor.
Ne tarafa gitti bu? Birazdan gelecek. Biz de onu ne yapacağız? İzleyeceğiz ve düşünce güleceğiz, tamam mı? Neredesin?
Nerede ya?
Bak şurada diyor ki run before.
Aa, geliyor.
Geliyor mu? Aha. Geliyor işte.
Evet.
Orada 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 geliyor. O tarafta. Bak şimdi oturacak. Oo!
Oh, my head.
<laughs> Kafasını çarptı.
Evet.
Evet, bu bölümlük bu kadar arkadaşlar.
Diğer bölüme geçelim.
Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.